Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Duru. Bugün size en yakın arkadaşlarımın bana yaşattığı üzücü ve bir o kadar da tuhaf olayı anlatacağım. O yıl okulun mezuniyet gecesi için pek çok ekip gösteri hazırlayacaktı. En yakın arkadaşlarımdan biri olan Ece, "Acayip bir fikrim var" diye yanıma geldi. "Şu yıl sonu gösterisi için biz de bir ekip yapalım mı, ne dersin?" Ne ekibi? Dans. Dans mı? Aslında süper olur ama birkaç kişiyi daha bulsak iyi olur. Evet, ben de teneffüste herkese söyleyeceğim. Katılmak isteyenler katılsın. Çak. Sınıftan iki kız daha gösteriye dahil olmak istedi. Bu işe bayağı heyecanlanmıştık. Her dersin sonunda hangi şarkıyı seçeceğimizi konuşuyorduk. Programa kabul edilince inanılmaz sevinmiştik. Her gün okul çıkışı birbirimizin evinde toplanıp koreografi çalışmaya başladık. Ece biraz grubun liderliğini de üstlenmişti. Hem fikir onun olduğu için hem de pek çok organizasyonu o sağladığı için hepimizden biraz daha lider konumundaydı. Hazırlıklar tam gaz devam ederken sıra gösteride giyeceğimiz giysilere gelmişti. Ece çantasından kocaman bir dosya çıkardı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hafta sonu derin bir araştırma yaptım ve bir sürü katalog dergi topladım. Baksanıza harika şeyler var. Bu eteklerden birini seçeriz diye düşündüm. Altına da bu parlak spor ayakkabılar çok iyi olur. Üste karar vermedim ama bu kot ceketlerden mutlaka almalıyız. Kızlar gördüklerine heyecanlanmıştı. Bense biraz şaşırdım. Hepsi çok güzel görünüyor gerçekten dedim. Ama aklıma bir şey takıldı. Okulun yıl sonu gösterisine hazırlandığımız bir dans için bu kadar masraflı bir kostüm seçmek biraz fazla değil mi? Üstelik bu bizim mezuniyetimiz bile değil. Ece'nin bu söylediğime şaşırdığı her halinden belliydi. Ne demek istiyorsun? Sahneye eşofmanla mı çıkacağız? Neden eşofmanla çıkalım ki? E o zaman neyi tartışıyoruz anlamadım. Hepimizin evinde olan kıyafetlerden bir kombin yapabiliriz. Hatta toptancıdan kumaş alıp bir terziyle anlaşsak bile daha uyguna gelebilir. Örneğin ayakkabı içinse siyah bot giyelim dersek hepimizin siyah botu var. Sen bu gösteriye çok da önem vermiyorsun anlaşılan. Bu söylediklerimden bunu mu anladın? Evet, evdekileri giyelim, botlarımızı giyiverelim, terzide diktirelim diyorsun. 200 kişinin önünde bir gösteri yapacağız ve haftalardır çalışıyoruz, farkında mısın? Siz ne diyorsunuz kızlar? Bana mı katılıyorsunuz yoksa Duru'ya mı? Annemlerle bir konuşayım. Yani Duru da haklı ama eğer çoğunluk şart diyorsa... Ece'nin canı epey sıkılmıştı. Heyecanla çıkardığı örnekleri bir hışımla çantasına soktu. Bence bugün provayı erken bitirelim. Önce şu kıyafet işini herkes ailesiyle konuşsun, ona göre devam ederiz dedi. Fikrinin kabul edilmemesine inanılmaz bozulmuştu. Kendi kendine bir karar alıp doğru olduğuna inandığı şeyi herkese empoze etmeye çalışmış ancak en ufak bir eleştiride küsüp oyunu bırakmıştı. Klasik Ece. Eve döndüğümde hemen anneme olanları anlattım. Spor ayakkabı ve kot ceketi almamız gerekiyor anne. Dans gösterisine çok az kaldı. Yarın alabilir miyiz?
Duru, bu söylediklerinin tamamını bir ay içinde almamız mümkün değil. Üstelik gösterdiğin ayakkabı ve etek gündelik hayatta da giyebileceğin şeyler değil. Bir kez giyip kaldıracaksın, sonra da başkasına vereceksin küçüldüğü için. Ama dans gösterisi... Başka bir çözüm bulmaya çalışın. Arkadaşlarınla konuş. Herkesin bu kadar masrafı bir anda yapması mümkün değil zaten. Kimsenin ailesini zor durumda bırakmayın. Ne kadar üzülsem de anneme de hak vermeden geçemedim. Okul günü ayaklarım geri geri gidiyordu. Çıkıntılık yapmaktan nefret ediyordum. Kızlar bahçede toplanmış hararetle konuşuyorlardı. Aa, Duru geldi. Selam kızlar. Konuştun mu annenle? Biz hepimiz alıyoruz, dedi sevinçle biri. Maalesef annem bu kadar alışverişi bir anda yapamayacağımı söyledi. Bu arada abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Ece gözlerini devirip sessiz kaldı. Üzgün olduğumu görmesine rağmen bana gıcık olmuştu. Herkese zor durumda bırakmıştım ama yapabileceğim bir şey yoktu. Anneme daha fazla ısrar edemezdim. Zil çaldığı için bir şey konuşamadan sınıflara girdik. Herkesin kafası karışmıştı. Ne yapacağımızı bilmiyordum. Tek çare ilk söylediğim fikirlerdi. Buna da topluca konuşup karar vermek gerekiyordu. Ece ortaya attığım herhangi bir fikre sanki hakaretmiş gibi yaklaşıyordu. Sunduğum çözümlere sürekli surat asıyordu. Birkaç teneffüs hiç konuşmadık. Son teneffüs zili çalar çalmaz daha öğretmen bile sınıftan çıkmadan Ece gelip yanıma oturdu. Duru, dans ekibinden çıkarıldığın için bize küsmedin değil mi? Ne? Dans ekibinden çıkarılmak mı? Başımdan aşağı kaynar sular dökülmüş gibi hissettim. Üstelik çıkarıldığımdan haberim bile yoktu. Daha doğrusu bu şekilde haberim oluyordu. Hayır diyebildim yalnızca. Tamam o zaman sonra görüşürüz canım dedi ve sınıftan çıktı. Sanki bütün okul binası üstüme yıkılmıştı. Bunun olacağını hiç tahmin etmezdim çünkü o benim yakın arkadaşım. Yani öyle sanıyordum. Bu kıyafet meselesinin bir şekilde aramızda çözüleceğini düşünüyordum. Daha uygun bir şeyler bulmak için çabalayabilirdik ama o istediği şey olmayınca ayaklarını yere vurarak ağlayan bir çocuk gibi davranıyordu. Bir sonraki ders zili çaldığında kızlar sınıfa hep beraber girdi. Hepsinde büyük bir sessizlik vardı. Belli ki konuştukları şey sınıfa girince bitmesi gereken cinstendi. Ece'nin tek derdi o gece giyeceği kıyafetler ve görüntüsüydü. Bunlar arkadaşlığımızdan bile daha değerliydi. En zoru da sonraki prova günüydü. Okul bittiğinde düne kadar beraber yaptığımız gibi kapının önünde toplanıyorlar ve prova yapılacak yere gidiyorlardı. Ben de yanlarından geçip eve dönüyordum. Ece okulda benimle normal konuşmaya çalışsa da her hareketi yapmacık geliyordu. Hele diğerleri. İçlerinden biri bile gelip benimle olan biteni konuşmuyordu. Ne hissettiğimi sormuyordu. Gitgide yalnızlaşmıştım. Gösteriye 4 gün kala okulla bir pikniğe gitmiştik. Dans ekibi provaları yoğunlaştırdığı için katılmamış, okulda provaya kalmışlardı. Piknik dönüşü otobüsteyken öğretmenimize bir telefon geldi.
Evet burada hocam, ne oldu? Tamam ben konuşurum, zaten okula geliyoruz şimdi dedi ve kapattı. Duru, beden öğretmenimiz seni sordu, okulda bekliyormuş. Beni mi? Neden? Dans provası için. Bir yanlışlık olduğunu düşündüm. Okula gidip öğretmenle konuşmaya karar verdim. Açıkçası yaşadıklarımı kimseyle paylaşmamak beni çok yormuştu. Belki olan biteni birine anlatmaya çok ihtiyacım vardı. Okula gittiğimde öğretmen, "Seni bekliyorduk Duru, İçeri gir, hemen provaya başlayacaksınız" dedi. Öğretmenim Ece söylemedi sanırım, ben ekipte değilim. Söyledi Duru'cum her şeyi, ancak Ece'nin tek başına böyle bir karar vermesi mümkün değil. Herkesin o an kıyafet, ayakkabı alacak durumu olmayabilir. Kaldı ki böyle bir zorunluluk olsaydı bunu zaten okul karşılardı. Sizin evinizde hangi giysiler varsa onlarla ortak bir kombin yapabilirsiniz. Hocam açıkçası ben bu gösteride olup olmama konusunda çok da emin değilim. İtiraz istemiyorum Duru, bu gece için haftalardır hazırlanıyorsun. Senin yerine birini koymaları mümkün değil. Arkadaşınla aranda ne yaşandıysa yaşandı. Sen kendin için o sahneye çıkacaksın. Üstelik bu yeteneğin ve çaban boşa giderse ileride çok üzülürsün. Hem mutlu hem de biraz mahcup hissetmiştim. Öğretmenin söylediklerini kabul ettim. Söylediklerinde haklıydı. Bu ekibi en başından beri iki kişi var etmiştik. Ece'nin ne söyleyeceği umurumda değildi. Bizim arkadaşlığımız çoktan bitmişti. Prova odasına girdiğimde kızlar yüzüme tam anlamıyla bakmıyordu. Ya da bakamıyorlardı sanırım. En çok da Ece. Evet kızlar, ekip tamamlandığına göre provaya başlayabilirsiniz dedi öğretmen. Gösteride giyecekleriniz ise siyah bir tayt, mavi tonlarda bir sweatshirt ve dilediğiniz renkte bir spor ayakkabı olacak. Anlaşıldı mı Ece? Anlaşıldı öğretmenim. Ve prova başladı. Çalışma bittiğinde ortamda rahatsız edici bir sessizlik vardı. Bunu bozan da kızlardan biriydi. Duru, sanırım sana söylemem gereken bir şey var, şu kıyafet meselesi. Hepimizin ailesi senin dediğin gibi biraz zorlandı. Ancak Ece o kadar zorladı ki hepimiz ailemize biraz ısrarcı olduk. Sen kıyafetleri alamayınca ekipten ayrılmak istediğini söyledi. Sakın bu konuyu açıp Duru'yu üzmeyin dedi. Biz de sorgulamadık. Sen ciddi misin? Bu söylediklerin inanılır gibi değil. Ece benim dostumdu. İstersen diğerlerine sorabilirsin. Hiçbirimiz sana tek bir şey sormadık. Ece'ye bir orta yol bulalım, evdekilerden bir şey giyelim ya da okuldan isteyelim dedik ama kabul etmedi. Bize de çıkıştı. Bizi bu ekibe değer vermemekle suçladı. Bugün ortaya çıktı ki seni ekipten çıkaran Ece'ymiş. Hoca sıkıştırınca hepimizin içinde söylemek zorunda kaldı. Yoksa hoca seni arayacaktı. Ece'nin seni kıskandığı ortada. Ece beni neden kıskansın ki, her şeyle benden daha iyi ve mutlu. Sana öyle geliyor. O senin sen olmanı kıskanıyor. Bunu fark etmemiş olamazsın. Provaları hatırlasana. Kendi iyi yapamadığı zor figürlerin hepsini çıkarmadı mı? Önce sana yaptırıp ne kadar iyi yaptığını görmeye çalışıyordu. Zaten kendisi nasıl istediyse her hareket öyle oldu. Biz senin bulduğun bir figüre çok güzel oldu dedikçe kenara çekilip surat asıyordu. Sürekli sözünü kesiyor, biz seni dikkatle dinlerken konuyu kendine getiriyordu. Senin kostüm sıkıntını da şans olarak gördü. Çünkü ekibin yıldızı olmak için eline bir fırsat geçmişti. Duyduklarıma inanamamıştım. Birinci sınıftan beri en yakınım olan Ece arkamdan kim bilir daha ne dolaplar çevirmişti.
Ece piknik nasıldı diye sordu. İyi dedim. Ya Duru, aramızda yaşananlar biraz üzücü oldu. İkimiz de hiç istemediğimiz şeylerle karşılaştık. Ben o kostümü giymezsek hoş olmaz diye düşünmüştüm. Hepimiz aynı giyinmek zorundayız sandım. Öyle bir zorunluluk da yokmuş. Ama şimdi yeniden bir ekip olduk. Zaten senin ekipten çıkman benim de içime sinmemişti. Seninle konuşacaktım hatta ama şu gösterinin geçmesini bekliyordum. Hoca seni aradığında da çok sevindim gerçekten. Ece'nin söyledikleri o kadar anlamsız ve sahteydi ki söylerken kendisi bile inanmıyor gibiydi. Sen istemediğin bir şeyle karşılaştın ve hiçbir çözüm yoluna gitmeden en yakın arkadaşını tek başına aldığın bir kararla ekipten çıkardın. Ece'nin suratı allak bullak olmuştu. O güne dek pek çok şeyi alttan alan Duru artık yoktu. Herkesi ısrarla ve emrivakiyle yönetmeye çalışan Ece ilk kez duvara toslamıştı. Ben böyle olmasını ister miydim? Ama dediğim gibi bu mesele gösteri için önemliydi. Yani arkadaşlığımızdan farklı bir konu bu. Bir de seni arayacaktım diyorsun. Ne tesadüf ki gösteri gecesinin geçmesini bekleyerek. Kusura bakma ama ben senin samimiyetine inanmıyorum. Arkamı dönüp gittim. Gösteri günü geldiğinde kuliste herkes Ece'ye mesafeliydi. Heyecandan bayılmak üzereydik. Sıra bize geldiğinde sahnede yerimizi alıp muhteşem bir gösteri sergiledik. Sıfır hatayla tüm şovu tamamladık. Biz dans ederken o kadar eğlenmiştik ki bütün salonun da eğlendiği belli oluyordu.